Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir kür tarifi vereceğim. Biliyorsunuz ki zayıflamamıza engel olan büyük bir sorun var ve bu kürle de bu sorunu ortadan kaldırmış olacağız. O yüzden mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin. Malzemelerime hemen geçeyim. Bu kür için lazım olacak malzemelerimiz şöyle: Türk kahvesi var, bir tatlı kaşığı kullanacağım. Kakaom var, onu da bir tatlı kaşığı gene ve tarçın kullanıyorum. Şimdi hemen geçeyim, başlayayım kürüme. Bir yandan da sizlere bunun ne için iyi geldiğini hemen anlatacağım. Evet, ilk olarak şöyle bir cezvem var. İçerisine bir bardak sütümü alacağım. Bu karışım arkadaşlar bizim kabız olmamızı önlememiz için. Sütü kullanırken eğer sindirim probleminiz varsa laktozsuz süt kullanabilirsiniz. Şöyle ekleyeceğim hemen cezveye. Evet, dediğim gibi eğer kabızlık çekiyorsanız, biliyorsunuz ki kabızlık olduğu zaman içerideki bakteriler bağırsaklarımızdan dışkı yoluyla atılmadığı için hem şişkinlik sorunu yaşıyoruz hem kabızlık problemi yaşıyoruz. Ve bu problemleri yaşadığımız zaman da zayıflamamıza büyük bir engel olmuş oluyor. Bu kürle o engeli ortadan kaldırmış olacağız. Şöyle göstereyim. Burada Türk kahvem var. Türk kahvesini zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Metabolizma hızlandırdığı çoğu yerde artık biliniyor. Ben genelde spordan önce aç karnına bir fincan Türk kahvesi içiyorum ve güne öyle başlıyorum. Ondan sonra sporumu yapıyorum. Gerçekten Türk kahvesi hem içerisindeki lif bakımından çok zengin, metabolizma hızlandırıyor aynı zamanda ve yağ yakımını da destekliyor. Kanalımda Hindistan cevizli kahve tarifi de mevcut. O da yağ yakımını aşırı hızlandırıyor. Hemen yukarıya onu da ekleyeceğim. Oradan izleyebilirsiniz. Daha sonra şöyle kakao var. Onu da bir tatlı kaşığı koyacağım. Kakaoda da lif oranı yüksek olduğu için biliyorsunuz kabızlığın sebeplerinden bir tanesi lifsiz beslenme. Bunun içinde de lif oranı yüksek olduğu için metabolizmamızı hızlandıracak gene. Şöyle bir tatlı kaşığı ekledim. Ve çubuk tarçınım var. İsterseniz toz tarçın da ekleyebilirsiniz. İçerisine atıyorum. Tarçın da kan şekerinizi dengeliyor. Size tokluk hissi verecek. Aynı zamanda o da metabolizma hızlandırıyor. Şimdi hepsini karıştırdık. Bunu bu şekilde ocağıma alıyorum. Kaynayana kadar kısık ateşte bekletiyorum. Evet, sütümüz kaynadı. Şöyle hemen bardağıma alacağım. Bunu arkadaşlar içerken ılık ılık için. Sıcakken sütten de dolayı zor içebilirsiniz. O yüzden ılık ılık için ve yavaş yavaş için içerisine tarçını bekletip o sırada soğumasını sağlayabilirsiniz. Hem tarçının özü daha iyi geçer içerisine. Kullanırken akşam yemeklerden bir saat önce ya da yatmadan bir saat önce kullanabilirsiniz. Eğer kronik bir rahatsızlığınız varsa doktora danışın, ondan sonra kullanın. Aynı şekilde hamile ve emziren anneler için de geçerli. Doktorunuza danışıp kullanın.
Az malzemeli ama gerçekten çok etkili bir kür. Bunun yanında her zaman söylediğim gibi bol bol su içmeyi unutmayın. Çünkü su içmek de kabızlığa çok etkili. O şekilde hem kilonuzu daha kolay atıyorsunuz hem vücuttan toksinleri de atıyorsunuz. Ve bol lifli beslenin, gerçekten bu da çok önemli. Bunların yanında bol bol da hareket ederseniz kabızlık hayatınızın hiçbir döneminde olmayacaktır arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bunu kullanırken dediğim gibi hamile emziren anneler ve kronik rahatsızlığı olanlar mutlaka doktora danışmalı. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.